Kebapların tadına ilk Yasemin kayınvalidem baksın. O bir biliyorsunuz kebapçı. Gel de bana söyle nasıl olmuş. Ben çok beğendim de.
Hmm.
He, boşuna mı yükseldim, yersiz mi yükseldim?
Merhaba.
Hoş geldin. Duman altıydı stüdyomuz.
Evet.
Hala da vardır muhtemelen.
Hala da hafif bir koku var.
Havalandırdık ama bu kadar. <laughs>
Olsun, bu kokuyla ben bir Antep'e gittim geldim.
Ben de, ben de.
<laughs>
Hadi aç bakalım.
Şöyle köfte güzel tutmuş. Ama bunu şişlerken böyle parmaklarının böyle böyle izi çıkması gerekiyordu. Kıymada öyle oluyor çünkü. Biraz kalın olmuş. İçinde hafif şey var. Biraz daha ince olması gerekiyordu. Bu
Kalın olmuş, pişmemiş mi demek istiyorsun?
da böyle yadsılamadığı için olmuş. Salata güzel.
He, aynı ölçüyü daha yatsılasa ince uzun olacaktı.
Evet, şöyle parmakların izi çıksaydı, biraz daha yaygın olsaydı.
Anladım. Ama iyi yoğurmuş ve pişirmiş mi?
Güzel yoğurmuş, kızarmış, aynen güzel pişirmiş.
Salatası.
Salatası da güzel. Güzel, fena değil.
Niye tablacı diyorlar?
Böyle salaş salaş doğranmış, iri iri doğranmış. Hani o yüzden herhalde. Büyük doğrandığı içindir bence.
Adana'da kebap tablasında doğrandığı için tablacı salatası deniyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Yönetmenim aydınlattı beni hemen. Kebap pişerken bir yandan da salatası tak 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 tak. Ne diyorsun? Geçti mi senden?
Diğer tabaklara bir bakacağım. Yok, geçmedi.
Hayır. Ya sevmedin.
Ha, geçmedi. Yani aç olsa bir insan yer ama
Sırf parmak izi olmadı diye mi?
kalın olmuş.
Hı hı. Tamam. Peki lezzet, böyle etin tarifini beğendin mi? 3 kuyruk yağı bile koydular.
Güzel, evet. Evet, kuyruk yağı olduğu için lezzetli olmuş.
Hı hı, evet, tamam. İkinci tabağımız.
Fazla kızarmış. Yağ içinde erimiş gitmiş, onun için yanmış bu. Ayrıca da şişleyememiş.
Çok mangalda tutunca içindeki yağ mı kusuyor?
Akmış. Hı hı.
Çok tutmamak gerekiyor o zaman, ha?
Çok kurutmamak gerekiyor eti.
Tamam, anladım. Bak öğrenin bunları. Yapın akşam. Yani olmamış.
Olmamış. Hı hı.
Salatası da mı?
Salatası olmuş, salata güzel.
Peki, duydunuz. Hadi geç üçüncü tabağa.
Bu da olmamış. Neden olmamış?
Neden?
Hem yanmış, hem çatlak oluşmuş, hem de kuru olmuş. Bunun da yine salatası güzel ama eti olmamış. Hı hı.
Eyvah, sen hiçbir şey beğenmedin. Ben bayıla bayıla yedim vallahi.
Hı hı.
<laughs> Evet. Tamam, bunu da beğenmedin. Son tabağın.
Yani aslında dördü de olmamış diyeceğim. Dördü de bu şekli verememiş. Veremediği için kıyma kebabı böyle olmaz. Neden eti bu kadar çok koymuşlar ve yaymamışlar?
Bunun da sorunu iyi yoğrulmamak, şişlenmemek ve pişmemek mi?
Biraz kalın olmuş.
Tamam, şişlemek yani, şişleyememiş.
Şişlemiş, eti dağıtamamış.
Ama kalın diyorsun ya, şişlerken onu ayarlamıyor mu?
Hı. İşte dağıtamam, evet dağıtamamış.
Ha. Hiçbir şeyi beğenmedin.
Çok zor. Salata genel olarak dördü de güzel olmuş.
Rabia'yı bulduğunu düşünüyor musun? Ay Rabia'yı bugün bulmazsan yani bilmiyorum, çok ayıp olur.
Buna 2 vermek istiyorum.
Dördüncü tabak 2 puan.
Tamam, 2 puan olsun. 1.
Birinci tabak 1 puan.
Buna 4 veriyorum.
İkinci tabak 4 puan. Ve üçüncü tabak 5 puan.
5.
Bunlar Rabia'nın olabileceğini mi düşündün?
Düşündüm.
Ama en dağılmış o şey olmamış bunlar dedin. Ha?
Bilmiyorum.
Rabia herhalde iş işlemez midir?
Şişler aslında ama bilmiyorum. Öyle, içimden öyle öyle geldi.
Ey Yasemin Hanımcığım, ne yapıyorsun?
<laughs> İçimden öyle geçti.
Olsun da tutsun da ben başka bir şey istemiyorum. Ya kebapta gelinini bulamazsa bir Antepli olarak bence birazcık bunu düşünmek lazım. Kayınvalidemiz 2 puan verdi bu tabağa. Bakalım sahibi kim? Lezzetlerini hiçbir şey söylemedin. Lezzetlerini beğendi ama şişleme ve pişirme konusuna bir Antepli olarak takıldı kayınvalidemiz. 2 puan bakalım kime verdin?
Yani nesi var? Kalın olmuş diyorsunuz da siz de gelin bu sürede yarışın. Bir yandan hem konuşun hem de eti zırhtan geçirmişiz, tüm aşamalardan geçirmişim. Yani hani gerçekten 2 puanı hak edecek bir tabak olduğunu düşünmüyorum.
Özlem zaten ben başta söyledim. Bir kullanmayacağım dedim.
Tamam, dağılmış tabaklara daha yüksek puan kullandınız ama.
İçi pişmemiş.
Ben onu anlamadım.
Gel bak, içi pişmemiş, kalın olmuş.
Hayır, bakın.
Buradan yanmış.
Başta bir dağılmış tabaklara taktınız. Tamam mı?
Hı hı.
Patlamış patlamaması. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın.
Tamam.
Biri aldı zaten o.
O da kalın. O da kalın.
Yani şuna bakın.
Ona da zaten,
Bunlardan ne farkı var?
ona da bir kullandım zaten. Sana iki verdim bak.
Özlem kıpkırmızı gözüküyor buradan zaten içi. Ne farkı var değil mi?
Bakar mısınız?
Evet, içi bak kırmızı diyor, bak içi pişmemiş.
Canım benim, şunlara da bak, aynı.
Ben
Bak bu pişmiş.
Herhangi bir fark yok yani.
Pişmiş, o da pişmiş.
Gerçekten siz ne söylediğinizi bilmiyorsunuz ya.
Olmamış Özlem, olmamış.
Ne söylediğinizi bilmiyorsunuz.
Yapamamışsın.
Hayır, yapmadığımı düşünmüyorum. Gayet de güzel oldu.
İçi pişmemiş.
Mis gibi tabak. Gerçekten siz ne söylediğinizi bilmiyorsunuz.
Tamam, salatan güzel olmuş, lezzetli olmuş ama etin pişmemiş.
Afiyet olsun.
Olmamış yani.
çiğ tabağın ya gerçekten. Tamam burada çok büyük emek verdik. Hani ben de 2 almış olsam ya da 1 almış olsam çok üzüleceğim. Ama en azından bariz belli yani emek verdik ama
Maşallah teleskop gibi gözün var anladığım kadarıyla.
çok şükür.
Seni çok iyi görüyorsun yani.
Evet.
Çok iyi görüyorsun.
Gerçekten.
Ne hikmetse benim tabağıma gelince çok iyi görüyorsun.
Aa, sana değil sadece bu. Sen sadece bunun farkına vardığın için sana denk geliyor.
Hayır yok. Hayır. Sen bana gelince hep sürekli benim tabağımı bir yerme derdindesin. Bir kötüleme derdindesin.
Yerme değil tatlım. Hayır burada kayınvalide tadımına baktı söyledi zaten. Ben de diyorum ki daha savunmana gerek yok tatlım, kıpkırmızı gözüküyor diyorum.
Kıpkırmızı, neresi kıpkırmızı gözüküyor?
Bak ben
Et kırmızı.
Kızarmış bir tabak yani. Neresi kırmızı?
Özlem, et kırmızı, et.
yanlış.
Hayır.
Anlatamıyor muyum?
Özlem.
Et mor mu olması lazımdı? Ben onu anlamadım. Et dediğin
Kalın kalın.
İşte et pişmiş olsa, et pişmiş olsa kırmızı olmazdı.
kırmızı olur zaten. Ya resmen konuşmak için konuşuyorsunuz
Bileğim
Asla.
gerçekten.
kalınlığında şiş taktın Özlem. Haliyle tabii ki içi kıpkırmızı kalacak, pişmeyecek.
Bileğim kalınlığında şiş mi tak?
Aynen öyle. Ben baktım yani.
Ya demek benim masadan gözlerini alamıyordum. Bileğimin kalınlığında şiş taktım.
4 puan. En çok laf söylediğin buydu şişleme şekil konusunda.
Evet ama şöyle, hani şekli bozuk olsa da pişmiş en azından. Hani bir çiğ et yiyeceğime pişmiş olsun. Şekli bozuk ol.
Hiçbirine çiğ demedin bence.
Ona dedim.
Ha, ona bir tek dedin, doğru söylüyorsun.
Hı hı.
4 puan, şahane puan. Bakalım kime gitti haftanın 4. günü?
Kim acaba bu şanslı gelinimiz? Aç da görelim 4 puanı kim kapmış? Olga.
Şok olabiliyor.
Gerçekten size, ay ben konuşabilir miyim ya?
Niye şok oluyorsun?
Yapamadı bile. Şu an daha beter, çok aşırı derecede sinirliyim yani. Gerçekten şu anda aşırı derecede, ya heceleyerek söylüyorum anlayın diye sinirliyim yani.
Özlem bak.
Siz gerçekten, yani ben gerçekten şu an şoklardayım, konuşamıyorum bile ya.
Tatlım kız en azından pişirmiş pişirmiş ta
Pes ya. Ya yapamadı bile, yapamadı. Yapamadı bile.
ya bak
Gittiniz 4 verdiniz ya.
Özlem,
en azından
İşiniz gücünüz
Özlem,
pişirmiş.
hak yemek, başka bir şey değil yani.
Özlem. Sen sanırım unuttun yani.
Duymuyorum.
Ben et çok sevdiğim için yaparım.
Duymuyorum seni.
Özlem Almanya'dan gelmiş ve seni geçmiş. Başka söyleyecek bir şey bu.
Anne Allah aşkına bırak ya. Şekile bakıp yorum yapıyorsun anne. Hiçbirine lezzetli demedin ki sen. Bunun şekli şöyle, şunun şekli böyle. Bu pişmiş, bu yanmış.
Benim yediğim kebapların hiçbirine benzemiyor. Evet.
Ama seni bir çökmüş gördüm ya ben <laughs>
Anne.
Neden?
tabaktan sonra.
Allah Allah.
Evet, bir çöktün sanki.
Hiç çökmedim.
Şöyle bir kaldın.
Gayet iyiyim ben. Bak dik duruyorum.
Çöktün çöktün.
Çökmem ben böyle şeylerle.
Yasemin teyzeciğim teşekkür ederim. Sadece bir puan nerede kırdınız onu sormak istiyorum size.
Neden kırdım? Şeklinden dolayı kırdım.
Olga.
Yani sonuçta biz usta değiliz.
Tamam 4 puan da az bir puan değil Olga.
Biz her zaman evde Adana kebap yapmıyoruz yani. Şekline göre siz bir puan kırıyorsunuz, vay halimize.
Sen bana teşekkür et, 4 verdim sana.
Teşekkür ederim.
Yani.
Öpücükleri gönderiyorum.
Çek de gönder.
Yani dediğim gibi Özlem şimdi bana takılıyorsun diyeceksin ama gerçekten ya bir konuştur ne olur beni konuştur ya.
Öf Hatice ya beni ay sinirleniyorum. Hatice, Hatice bak beni konuşma. Sen Olga'nın tabağını eleştir.
Hayır seni konuşmam lazım ya.
Tamam mı? Bak sen çok pis oynarım seninle.
Seni hayır oyna istediğin kadar oyna.
Hatice seninle çok kötü oynarım.
Hadi oyna da görelim bakalım.
Severim seni.
Gerçekten.
Bak oyuncak gibi oynarım seninle.
Hadi diyorum hodri meydan oyna.
Sen Olga'nın tabağını konuşacaksın, tamam mı?
Onun tabağını konuşacağım zaten.
Benim tabağımı unut. Unut benim tabağımı.
Susarsan konuşacağım bak.
Tam konuş, benim tabağımı
Susarsan.
Hatice.
Bir dakika kız ta Almanyalardan gelmiş.
eleştirmeyeceksin.
Urfa'yı, Adana'yı kebabı pişirmiş. Yani düşün bak. Seni konuşmuyorum.
Düşün bak.
Pişirmiş en azından.
Evet, pişirmiş.
Pişirmiş.
Gördük. Adana ile bir savaş verdi.
Tebrik ederim Olga.
Gördük burada.
Yani vallahi tebrik ediyorum, pişirmişsin. Diyorum ya ta Almanyalı'ya da çok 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 selam söylüyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum sana. Gerçekten ben ilk defa hayatımda bir Adana kebap yapıyorum. Yani arada kaldım, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Ama yapmışım da 4 almışım.
Şimdi Hatice doğru söyledi. Ta Almanyalardan gelmiş Olga'ya 4 verdik. Peki ta Gaziantep'ten gelmiş geline kaç verdin acaba?
Bilemiyorum.
Vallahi kara listeye alınırsın bugün, söyleyeyim. Devam ediyorum açmaya. İşte bu tabağa da 5 puan verdin. Yani nerede şekli bozuk aslında tutmamış dediği varsa onlara yüksek puan verdi. Çok enteresan. Şaşırdım ben. Daha düzgün olanlara da düşük puan verdi. Bakalım 5 puan kime gitti? Hatice mi? Yoksa Gaziantep'li Rabia mı? Kendi gelini mi 5 puan aldı? Hazırsan bir de niye olduğunu özellikle dinleyeceğim. Neden neden diye aç da görelim. Hatice!
Hatice. Teşekkür ediyorum. Adana benden sorulur.
Bir şey söyleyeyim mi? Soğanından bile belli ya. Bak soğana bak.